Yıkılması lazımdı çünkü burayı yapması mahsurluydu. Burası niye yapıldı? Atıl vaziyette duruyordu. Dünyanın masrafı yapıldı. Bir de buranın yolun karşısında da var bir tane duruyor. Orası da duruyor. Bundan daha büyük. Muzaffer Önder denilen adama yaptırdılar burayı. Belediye başkanı falan değildi ama belediye başkanı yaptılar onu. Yıkılması iyi oldu tabii. Orada bomboş duruyordu. Benim de orada ofisim vardı. Bomboş. Benden başka da kimse yoktu orada. Son kaldı bir de karşısı var. Yolun karşısında da var bir tane. Orayı da yıkmaları. Çünkü lüzumsuz. Dünyanın parası masraf edildi buraya. Her şey üzerinde bir şeyler olur yani yine yani burada yapılması lazım. Yani lüzumsüz bir şey duruyordu burada. Yani yazık, bu milletin parasına yazık.
Efendim burası Samsun'un yarısını kaplamış neredeyse bu binaya. Gerçekten boşta duran lüzumsuz bir bina yani. Ben biliyorum, çok eski biliyorum burayı. Yani gerçekten lüzumsuz bir binaydı. Yani işe yaramayan bir bina diyelim yani. Ama esnafın hali gerçekten perişan yani. Ben bayağıdan beri ilk defa geliyorum bu tarafa. Aynen, <laughs> az kalmış gerçekten, kolay gelsin. Yani güzel bir iş merkezi olabilir. Bir tekstil fabrikası olabilir. Olabilir. Güzel olur. Güzel olur.
Valla güzel şey olacak herhalde yıkıldı ama nasıl olacağını biz de bilmiyoruz nasıl kararı. Kullanmadım, önceden kullanıyordu. Demek ki elverişli değil yani. Halka elverişli, halka elverişli olsa kullanılırdı. Ama şimdi yıkayı yenisini yapacaklar. Güzel olur, daha iyi olur, elverişli olur. Bütün araçlar hep dışarıda. Ondan sonra iyi olur.
Hayda şimdi de burayı paramparça yaptılar. Milletin para var. Param yok.